iki bin yirmi üç I A C Uzay Zirvesi. Yaklaşık beş bin kişinin katılımıyla gerçekleşen dünyanın en büyük uzay zirvesi bu. Ülkemizden de çok büyük katılım oldu. Teknofest standını burada görebiliyorsunuz. Yaklaşık beş bin kişi, bunların çoğu bilim adamı ve uzay ajansı görevlileri. NASA'dan Roskosmos'a, Japon Uzay Ajansı'na, Türk Uzay Ajansı'na kadar her uzay ajansı muhakkak her sene bu zirveye katılıyor. yetmiş dört senedir yüklenen ve sürekli olan bir zirve. Bu sene kardeş ülke Azerbaycan Bakü'deydi. Ee, iki bin yirmi altı yılında Antalya'da yapılması kabul edildi. Ee, burada görebiliyorsunuz. Mesela şu, e, uzaya gidecek yeni bir horizontal uçuş yapabilen uzay aracının bir modeli. Burada detaylı anlattılar. Mesela uzaya gidecek olan bir, e, ticari uzay istasyonunun burada şeyini görebiliyorsunuz. Burası İsrail Uzay Ajansı'nın çalışmaları. Azerbaycan Uzay Ajansı'nı burada görebiliyorsunuz. Tabii bu kongrenin çok küçük bir kısmı. Yani çok daha, e, böyle binlerce sunumu yapıldığı kısımlar var. Görebilirsiniz. Mesela İsraillerin yapmış olduğu Ay'a iniş aracının bir küçük maketi. Bu dünyanın en büyük uzay zirvesi. Ee, yaklaşık yetmiş dört yıldır yapılıyor. Ee, bu sene kardeş ülke bazı Azerbaycan'da oldu. Ee, iki bin yirmi altı yılında an-, bu uzay zirvesinin Antalya'da yapılıp, e, oylandı ve Türkiye büyük bir lobi faaliyeti yaparak kazandı. Burada NASA'nın standını görebiliyorsunuz. İtalyan Uzay Ajansı'nın standlarını görebiliyorsunuz. Uluslararası Uzay Üniversitesi. Şurada bakın Türk Uzay Ajansı'nın Türk Uzay Ajansı'nın standlarını görebiliyorsunuz. Ülkemiz çok büyük bir şekilde katıldı. TÜBİTAK, Aselsan, Türk Uzay Ajansı hepsi var. Şurası TÜBİTAK'ın standı. TÜBİTAK ve Aselsan'ın standını görebiliyorsunuz. Aselsan Sanayi Müsteşarlığı. Burası da Uzay Kongresi'nin olduğu ana binalardan birisi. Yani burada görebileceğiniz üzere oldukça Ee, ciddi yerler var. Çok büyük bir para harcanmış. Buradaki konferans salonlarında tek tek uzay zirvesiyle ilgili herkes ben dahil sunumlarda bulundu. Şu anda Türk Uzay Ajansı Başkanı T R T'ye e, şey verdi, röportaj verdi. Yani Bakülü kardeşlerimiz hakikaten bu uzay zirvesini bir araya getirmek için çok ciddi bir çalışma yapmışlar. Çok büyük paralar harcamışlar. Çok da güzel bir organizasyondu. Dediğim gibi tüm dünyanın uzay konusunda zirvesinde olan bütün uzay ajansları, üniversiteler, kuruluşlar, şirketler hepsi burada. beş bin üzerinde insan var ve önümüzdeki sene dünyada yapılacak tüm uzay çalışmaları burada konuşuldu. Tüm uzayla ilgili en son gelişmeler burada konuşuldu. Medyada açıklanmayan onlarca yıl sonra kullanılacak teknolojiler bile burada konuşuldu. Ay'a giriş, Mars'a giriş, Güneş sisteminin dışına giriş hepsi burada konuşuldu ve çok ciddi e, mesela önemli kararlar alındı. E, ileriki günlerde bunları da paylaşırım derledikten sonra. Ama sonuçta hani uzay denince akla gelen zirve bu. Kardeş ülkemiz bunu kaparak çok büyük başarı gösterdi. iki bin yirmi altı yılında da biz de Türkiye'de, Antalya'da bunu en iyi şekilde yerine getireceğimize eminim. Yani uzay vatan anlamında Türkiye ben de uzayda varım demeli. Bu aynı zamanda bir milli güvenlik sorunu. Çünkü uzaya hükmeden dünyada hükmeder şeklindeki bir duruma doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Teşekkürler.